Sınavın son haftasına girseydik ne yapmalıydık? Sen de hemen bu videoyu LGS sınavına bir hafta kala denemelisin. Şimdi çok kritik bir dönemdeyiz. Bir hafta boyunca nasıl verimli çalışabileceğinizi ve son hazırlıkları nasıl yapmanız gerektiğini anlatacağım. Haftalık bir plan oluşturun. Bu hafta için hedef belirlemek çok önemli. Kendi durumunuza göre hangi konularda eksik olduğunuzu belirleyin ve o konularda yoğunlaşın. Öneri: konu tekrarları yapın ama yeni bilgiler öğrenmeye çalışmak yerine eksik olduğunuz konuları gözden geçirin. Sınavın son haftasında en verimli şekilde çalışmak için önceliklerinizi belirlemeniz çok önemli. Sınavda en çok hangi konulardan soru geldiğini ve hangi alanlarda eksik olduğunuzu gözden geçirin. Öneri: en çok soru gelen, zorlandığınız veya unutmaya başladığınız konulara odaklanın. Ancak tüm konuları kapsayan kısa tekrarlar yapmayı unutmayın. Sınavın formatına alışmak çok önemli. Bu hafta boyunca deneme sınavlarına mutlaka yer verin. Zamanlı bir şekilde çözmek, sınav stresini azaltmanıza yardımcı olur. Öneri: gerçek sınav şartlarını taklit edin. Zaman kısıtlamasıyla deneme sınavları çözün. Bu, sınavın akışını öğrenmenize ve zaman yönetiminizi geliştirmeye yardımcı olur. Bu hafta çalışmaya ağırlık verirken, sağlığınızı da unutmamalısınız. Dinlenmeye zaman ayırmak, verimli çalışmanızı sağlar. Öneri: İyi bir uyku, hafızanın güçlenmesine ve odaklanmanıza yardımcı olur. Sınav öncesinde yeterli uyumaya özen gösterin. Son günlerde aşırı çalışma yapmaktan kaçının. Sınav stresinin normal olduğunu unutmayın. Ancak doğru yöntemlerle bu stresle başa çıkabilirsiniz. Son hafta stres yapmamak çok önemli. Öneri: derin nefes alarak ve kısa yürüyüşler yaparak stresinizi azaltın. Kendinize güvenin. Bu son hazırlıklar bir süreç. Kendinizi fazla yıpratmayın. Sınavın son haftasında motivasyon çok önemli. Kendinizi edecek şeyler bulmalısınız. Öneri: hedeflerinizi hatırlayın ve küçük ödüller koyun. Başardığınız her adım sizi hedefinize bir adım daha yaklaştırıyor. Son gün, sınav için en iyi şekilde hazırlanmanızı sağlayacak birkaç küçük ipucu. Öneri: sınavın olduğu gün için gerekli tüm malzemeleri, kimlik, kalem, su, önceden hazırlayın. O gün erken kalkıp rahatça sınav merkezine gitmeye çalışın. Unutmayın, bu son hafta sadece fiziksel değil, olarak da hazırlanmanız gereken bir süreç. Sadece çalışarak değil, iyi bir uyku, stres yönetimi ve motivasyonla da hazır olmalısınız. Sizler başarılı olacaksınız, inanın. Son haftanızı doğru bir şekilde geçirerek sınavda en iyi performansınızı sergileyebilirsiniz. Böyle videoların devamı için kanala abone olun ve videoya beğeni atabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye.